Merhaba arkadaşlar. Bugün marketten aldığımız sürpriz yumurtaları açacağız. Acaba içinden ne çıkacak?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Sen de altına.
Bakalım bana bir yer bir de tutabilir.
Arkadaşlar tabii şey e, <clears throat> yumurtayı açarken birazcık zorlandım. O yüzden videoyu birazcık kısalttım. Açalım. Önce
Dedim ben bir yer bir de tutar.
açalım, acaba ne çıkacak?
Ya bir de tutabilir. Abi de tuttu. Çok heyecanlı.
Evet, oyuncu şey çıktı, uçak çıktı. Şimdi bunu çıkartacağız ve yapacağız.
Evet, şimdi bana sıra geldi. Şimdi tabii ki de ben açıyorum abi.
Daha ben yapmadım.
Ee,
Evet, içinden böyle bir şey çıktı.
araba tabii daha da tatlı.
Öncelikle tabii ki de kılavuzunu almalıyız.
Evet daha da tatlı. Yok da abi bilmez.
Lastiği alacağız.
Allah yine bir de diyebilir miyim?
Ondan sonra bunu alacağız.
Diğerlerini de atat mı? He tamam ya. Şimdi anladım.
Ondan sonra lastiği böyle geçireceğiz.
Hadi abi batabilirsin.
Arkadaşlar füze çıktı. <clears throat> Şimdi sıradaki sürpriz yumurta, sürpriz yumurtamızı açacağız.
Göster.
Ama Tuna açacak bu sefer kardeşim. Tuna aç bakalım.
Evet arkadaşlar galiba bana ne çıkacak? Tamam. Arkadaşlar bana da bir araba çıktı. Hmm, tamam şimdi de bitti. Bunu da bitti. Altı ve da bitti. Bunu da bitti. Evet. Arkadaşlar bana çok iyi bir mavi bir araba çıktı. Abiye de bir füze çıktı.
Evet arkadaşlar, bana da bir füze çıktı. Bakın çok güzel, kırmızı kırmızı.
Benim de bir mavi.
Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Öldürün.
<clears throat> Abone ve like atmayı unutmayın. Ve videomuzu e, arkadaşlarınıza da önermeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.
Tuna.
Ne? Ne?
Hoşça kalın, bay bay.
Otlatalım, bay bay.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.